Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dondurma aletiyle dondurma yapacağız. Normalde bu muz koyuyorsun, İstersen oraya falan da koyuyorsun. Ama normal süt de koyuyorsun. Ama biz şu anda şu anda kakaolu sütle yapacağımız için normal süte gerek yok. Evet, şimdi başlayabiliriz. Bu arada bunun nasıl çalıştığını ben şu an anlamadım. Çünkü yani nasıl oldu anlamış değilim.
Bence yeterli. Yeter yeter.
Yeterli mi? Tamam.
Önce biraz karıştırabilirsin istersen.
Biraz karıştırayım. Arkadaşlar bunda biraz beklemek de gerekiyor. Normalde biraz eziyorsun. Ama yani bu süt olduğu için şu an ezmeye gerek yok. Muzla falan yapınca ezme, ezmek gerekiyor. Şimdiden katılaşmaya başladı bile. Bakalım tadı nasıl olacak. Bardakları koyup deneyeceğiz tadını.
Şu an bir bekleme süremiz var. Şu an biraz bir bekleyelim.
Evet. Arkadaşlar buraya tabak koyduk şey pislenmesin diye. Şimdi hemen şuradan keselim. Sizi bekletmeyelim diye videoyu durdurduk. Şöyle keseceğiz. Sonra bardaklara koyacağız. Heh. Tamamdır. Şöyle koyacağız. Çıkarabilirsem tabii. <laughs>
Yuvarlak yaptır.
Anne yuvarlak yaptırabilirsem inşallah. Ne oldu buna? <laughs> Hiç olmadı bu.
Bence gayet güzel.
O zaman böyle böyle koyacağız. Yuvarlak yaptıramıyorum çünkü şu an.
İki kapla bir. Ha, öyle de yapabilirsin.
Bence tadı güzel oldu ama görünüşü, görünüşü de güzel oldu aslında.
Evet.
Şöyle koyacağız. Koyabilirsem tabii. Arkadaşlar bence tadı güzel, güzel olacak.
Şimdi de tadım testine mi geçsek?
Şunları da koysam.
Tamam. Tadım testine geçebiliriz.
Kaşığını al bakalım.
Deniyoruz arkadaşlar. Bence güzel olmuştur.
Büyük mü aldın?
<laughs>
Şekeri mi az? Nasıl? Buz. <laughs>
Üzerinden puanlarsak dokuz derim. Biraz sanki soğuk olmuş gibi. <laughs>
Dondurma soğuk olur. <laughs> Neyse tamam, bence yeme artık. Hadi.
Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.